Merhabalar sevgili Hayat Kime Güzel kanalı izleyicileri. Ee, şimdi yılbaşına doğru yaklaşıyoruz. Yılbaşını karavanda geçireceğiz. Sürpriz bir yere gideceğiz. Daha önce gördüğünüz bir yer gerçi ama biz güzel, eğlenceli vakit geçireceğimizi düşünüyoruz. Bakalım bu videoda neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım.
Hafif sol yap.
Bagajı kapatacağım ben.
Tamam. Tamam. Tamam tamam.
Buydu. Karavanı bir yıkayacağım Ege orada gene. Geçenki gibi. İlk önce orayı sabitledim de. Sonra da burayı sabitledim. Şimdi emniyet pimimizi buraya takalım arkadaşlar, değil mi? Oldu mu?
Oldu oldu.
Tamam. Bunu da buradan çıkaralım. Bu on üç pimliler çok kolay oluyor ya. Güzel oluyor. Takması çok kolay. Eskisinde ayarlıyordun yerine.
O da eski videolarda var.
Bunu böyle getiriyorsun. Çekiyorsun, bitti. Bir de tersini düzünü bulmaya uğraşmıyorsun. Önce şöyle bir bakalım. Ben ona bakmadan rahat etmiyor hiç.
Kaç yazıyor dayı? Şimdi elli bir mi? O zaman bu lastikler elli olacak havası bunun. kırk az buna. Havaları iyi bunun bence. Havası gayet iyi bence.
Bir baksana.
Geliyor. Bas, ama bas bırak yap sadece. Hadi be. Çalışma var orada ama. Dur bakalım geçebilecek miyiz? Heh. Kamyonda mecbur sıkamıyorum.
Şöyle gidelim yavaş yavaş. İşte burası iskele. Su gelmiş bayağı.
He?
Su bayağı şey gelmiş bu tarafa doğru taşmış yani neredeyse.
Hı hı.
Ege uzak dur bak. Aa, çıt, çıt.
Bir şey yapmıyor ya.
Yok yok sürünmesin diye dedim.
Sürünmüyor ki. Ramon sürünme huyu yok ki.
Hmm.
Ege onunla oynayacak diye seviyor.
İznik La Cabana'dan selamlar. Yarın akşam yılbaşı partisi yapacağız burada. Çıs çık çıs çık çıs çık.
Ramon.
Ramoti, Ramoti. Hala daha şey çıkarmaya devam ediyor. Taş çıkarmaya.
Ege taşları yutuyor biliyor musun?
Yutuyor mu?
Küçük taşları yutuyor.
Yutar tabii.
Şimdi onu öğrenmiş. Bak.
Ne oldu?
Huylandı ama.
Ne oldu bebeğim?
Yatmadan da giriyor baksana.
Bak bak kafayı soktu.
Heh, aldı bir tane, aldı geliyor.
Gel Ramoş arkanda.
Bak.
Bir de şapkanı düzelt, cilalayıp o gibi tak. Baksana yamukları.
Ya yerim ben seni.
Ne güzel bir hava var şuraya bak ya. Hı? Ne güzel bir hava var. Hı hı. Hı. Tamam mı? Tamam. Yine odunun fazla yok da odun balkonun altında vardı. Almadık onu işte. Alsaydık güzel olurdu. Ramo bir sevdirdi kendini, bir sevdirdi Ramo. Kuru, kurumuş üstü.
Anne babam çay.
Bizim burada bir tane bidonumuz vardı, çeşmeli bidon.
Hı hı.
Onu versin anne.
Çeş, çeşmeyi biliyorum.
Körüklü. Körüklü.
Körük gibi.
Körüklü çeşmeli bidon diye söyle, annen anlar. Aç oğlum. Tamam bekle öyle. İyi iyi böyle bekle. Aç şimdi. Güzel kendine. Tamam. Hı. Geriye doğru tutuluyor değil mi? Dur şimdi bir şey olmaz ki, ağırlık olduktan sonra sıkıntı yok.
Öyle ufak tüplüsü de mi varmış?
Var. Bunu aradım ben işte. Bunu. Daha önce aldım ben bunu. Şurayı dayansaydın içeri biraz.
Kapağı kapatınca dayanacak mı?
Evet.
Nereden aldın bunları?
Orada da var her yer odun. Parçaladım bunlar yana.
Bunları buldum ben de.
Ha?
Bunları.
Tamam, bunlar da olur. Her yer odun oğlum.
Baksana şu şeyin derenin şurası odun, odun yok. Şey getirmiş.
Ha.
Su getirmiş.
Su getirir. Ege'nin odunlarını atalım burada.
Şu yanar mı dayı bir bak bakayım.
Yanar tabii, niye yanmasın? Derenin, derenin kenarındaki küçük odunlar daha güzel.
Baba, çayın içine bunu nasıl koyarmışsın? Öyle dedi annem.
Ha, evet o.
Elini yakmasın dedi.
Evet evet. O işi bilir. Ay mübarek ya, ne odundur. Kaynadı mı bu? Daha kaynasın biraz daha.
Bu ne şimdi?
Bu şimdi pişi olacak. Pişince
Pişmiş.
pişmişi. Şu anda pişmemiş pişi.
Ne yapıyorsun şu an?
Bu tavuk için özel yoğurt, tavuk marine sos. Bu et için onu da ayrı yapacağım. Onun sosu ayrı olacak. Baharatların kokusu da keşke videoda çıkabilse, değil mi?
İleride onu da icat ederler. Koku alma.
Kötü ya. Bunun içine tavukları koyacağım. Sonra bekleyecek. Bu aslında mangal için. Yani ız-, ızgara veya mangalda yapmak için. <clears throat> Tavuk sosu.
Soğan da doğramışsın, gözlerim yanıyor.
Soğan, sarımsak hepsi var. Ay. Şimdi bak tavukları bunun içine atacağız.
Tavukları şöyle.
Buna bekleyecek. Donmuş. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
<laughs> Artık bak bak. Bak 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 bak.
Şöyle iyice şöyle.
Şimdi böyle bundan iki saat beklemesi gerekiyor en az. İçine geçsin diye.
Hı hı.
Evet. Ha.
Şöyle göstereyim.
Tavukları yaptık zaten.
Böyle bekleyecek mi? Böyle.
Dolaba koyacağız.
Ha, dolapta bekleyecek.
Kapağını kapatalım. Elektrikle ilgili sorun yaşamadık. Yazın
Şöyle.
Yok yok, şu anda şeyde zaten.
daha çok oluyor. Tüpte mi?
Kendisi tüpe geçiyor. iki yüz yirmi yetmeyince.
Ha. Vallahi tüp, tüpte şu anda performans çok iyi.
Yani buranın iki yüz yirmisi yeterli olmuyor yani.
Kalabalık ya. Durum e, yaratıyoruz.
Evet.
Konuşamadım. Şimdi eti soğan, sarımsak e, rendeledim diyebilirim.
Şöyle eti de göster. Bunlar sarımsak mı?
<laughs> Şimdi ona baharatlarını ilave edeceğim. Ona da yapalım. Ona da
Ne koyuyorsun şu an?
buna karabiber. Bu karabiber. Şöyle bir
Hmm.
şu
Bu ne? Haşhaş.
top kekik.
Ha, kekik.
Bunu da şöyle avucunun içinde eziyorsun.
Avucun içinde eziyor musun?
Aromasının çıkması için. Şöyle yani.
Ay benim hep gözüm yandı.
Buna biraz daha yağ ilave edeceğiz. Bu kadar.
Bu kadar bitti.
Kırmızı et. Buna işte salça falan koymuyoruz yani. Sadece karabiber, tuz.
Hı, yoğuracak mısın peki?
Tabii. Şimdi mıncıklayacağım. Yoğurmayacağım, mıncıklayacağım böyle böyle. Şimdi bunu da dolaba koyacağım aynı öbür tavuk gibi.
Kaç saat duracak bu da?
Bu da yine iki saat.
Tamam.
Yani bu koyduğumuz baharatın, soğanın, sarımsağın aromasının ete geçmesi gerekiyor. Onun olabilmesi için de şöyle iki saat gibi bir süre yeterli olur.
Yani marine ediyoruz gibi bir şey diyebilir miyiz?
Evet evet marinasyon yaptık zaten. Yaptığımız işlemin adı marinasyon.
Bu türbe Lefke e, kapı yolu üzerindedir. Çandarlı İbrahim Paşa'nın büyük oğlu ve ikinci Murat ile Fatih Sultan Mehmet dönemlerinin sadrazamı meşhur Çandarlı Halil Paşa İstanbul fethinden sonra idam edilerek kendisinden önce ölen oğullarının yanına buraya defnedilmiş şu anda e, görmüş olduğunuz noktada.
Evet. İznik'ten geldik. Şimdi ne yapıyoruz?
Kestaneli pilav, yılbaşı pilavı.
Hmm, şöyle.
Özelliği içinde kestane olması.
Kestane, kuş üzümü, dolmalık fıstık, kayısı, tarçın, karabiber, soğan, sarımsak, kuş üzümü.
Onlar da var.
Evet, bak kestanelerini.
Evet. Şöyle.
Sen yiyecek misin bu pilavda?
Yerim.
<laughs>
Pilav olsun. Ben her şeyi yerim.
Bakalım tuzunu. Hmm.
Şöyle.
Biraz daha.
Şöyle size yakından göstereyim.
Tabii.
Yani normal pilavı nasıl yapıyorsak aynı şekilde suyunu koyuyoruz.
Hı.
Böyle bekleyecek.
Pişecek.
Tut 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 bastır iyicene bastır. Evet, evde kaldı hala. Oturun buraya gidiyor.
Evet dostlar, e, yılbaşına özel sahne falan yapmışlar. Şimdi oraya gidiyorum. Babamın yanına. İşte bakın. Şöyle gördüğünüz gibi ateş çanakları var. Sahnede de hoparlör kurmuşlar. Şöyle. Ama oturma yerleri falan herhalde şeyler gelecek.
yirmi beş sene önce karısı demiş ki yirmi beş sene önce ne mutluyduk değil mi demiş. Evet. Demiş biz evleneli yirmi sene oluyor. Ben de onu söylüyorum zaten demiş.
Ay benim oğlum gelmiş ya.
Oo. Oo senin tatlı kızın geldi.
Ege'yi Az yaklaştır onu. Sen böyle gel, çocuğu araya al.
Gel.
Dudaklarımda bir ateş, avuçlarımda alevsin. Sensiz ah, sensiz içim, ilahımsın, sevgilimsin, sen benim her şeyimsin.
Köpeğe bak benim küçücük köpek.
Ya da her nefes alışımız bayramdır. Bir umutsu yaşatan insanı aldım elime sözümü. Yine aşınca çayın suyu buyum. iki bin yirmi dörde giriyoruz.
Hadi. Kaymıyor muyuz geri?
Geri sayalım mı? on, dokuz, altı, beş, dört, üç, iki,
beş, iki, bir. Evet, iki bin yirmi dörde girdik. iki bin yirmi dörtteyiz. İnşallah bu sene mutlu, huzurlu, savaşsız, ölümsüz, barış içinde bir dünya olur. Herkes mutlu mesut olur. Bakın buraya. Buraya bakın.
Anne ben karavana şimdi.
Neyno? Ece.
Göz haydi sen geliyor dur.
El salla. Hadi bakalım.
Evet, videomuz bitti.
Eller!
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, alta da yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ege'yi dinleyin, Ege'yi.
Ne kalıyor ayrı noktada?